Gözüme görünmesin o terbiyesiz. Koskoca adamı ağaç etti orada.
Tamam hayatım, tamam canım, tamam üzülme.
Nasıl bunu yapar ya? Nasıl yarım saat bekletir eniştemi?
Hiç anlamadım ki bir şey mi oldu acaba? Telefonu da açmıyor ki.
Bir daha bu evin önünden geçmesin o herif.
Burhan Bey. Nasıl böyle bir şey yaparsınız Burhan Bey? Adam adamcağız yarım saat sizi beklemiş.
Ya yarım saat olamaz ya. On dakika falan geçti gerçekten ya.
Ay, on dakika erken gitseniz ne olurdu acaba? Sandalye poponuza mı yapışırdı?
Makbule, Tanrıverdi'nin narkotik arkadaşları bana uyuşturucu verip bayılttılar. Ondan oldu.
Aa, isterseniz ben söyleyeyim babama ya. Uyuşturucunun etkisindeymiş. O yüzden gelip çok güzel puan toplarsınız. Bravo. Artık ağzınızla kuş bile tutsanız yaranamazsınız.
Kim var kapıda? O herif geldiyse hiç durmasın gitsin.
Sizi diyor.
Anam. Ay.
Terbiyesiz dediğimi duydu mu?
Duydu.
İyi, duysun. Serseri dediğimi duydu mu?
Duydu.
İyi, duysun.
Of!
Oflama. Ciddiyetsiz bir adam. Randevuya gelmemesini bırak, akşam onda dayanmış kapıya. Ayıptır yahu.
Dokuz enişte.
Ha?
Saat dokuz.
Sen ileri almadın mı saatini?
Aldım.
Aa, e saat... Dur bakayım televizyona bakalım. Saat kaç ya?
Babacığım acaba unutup saatleri iki kere mi ileri aldınız siz?
Eyvah Tevfik.
Saat dokuz enişte.
Demek ki siz ikide değil birde gitmişsiniz randevuya babacığım.
Yapma ya.
Ah Tevfik, ah Tevfik.
Ama sizde de kabahat. Hiçbiriniz bir şey demedi.
Tabii zaten Burhan Bey dediydi ben ikiye on kala gidip kendisini bekledim diye. Ben de diyorum ne oldu?
Çok ayıp oldu çocuğa, çok ayıp oldu.
G- gidip çağırayım mı kendisini? Ha?
Ben de diyorum herhalde kendisinin çok önemli bir işi çıktı. Onun için hani beni ekmezdi diye düşünüyorum.
Saatler ileriye alınınca...
Onu tahmin ettim efendim, onu tahmin ettim. Tevfik Bey özellikle ve ısrarla bugün de ısrar edince bir şey de diyemiyorsun.
Aksilik işte.
Çünkü ben e, saat ikiye yirmi kala oradaydım. E, geç geç saat üçe kadar bekledim. <coughs> Havalar da soğuk.
Vah vah vah. Tevfik,
Valla aslında dakik bir adamımdır ama
Evet efendim.
bugün bir aksaklık yaşadık. İnsanlık hali.
Evet efendim.
Yani unutkanlık diyelim.
<laughs> Evet efendim.
Sana karşı mahcubum. Artık kusuruma bakma oğlum.
Oğlum mu? Ben oğlum mu dediniz ya?
Evet Burhan Bey.
Bana oğlum dedi. Ya, ne bileyim. Ben hayatımda ilk defa birisi bana oğlum dedi. Hayır hayır ikinci mi üçüncü mü bilmiyorum. Tevfik babam gerçekten seni çok seviyor. Tevfik babam. La ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.